Selin Hanım, ben sizin karşınıza çıkmak istemedim. Benim sizi rahatsız etmek gibi bir düşüncem yok. Sizin geçeceğinizi bilsem ben burada oturmazdım.
Ne ilgisi var Levent, saçmalama. Ya seni gördüm öyle geldim. Nasılsın?
Bu kızlar... Kimin oğlum bu kızlar?
İstifa kararım kesin Selin Hanım. Zaten Ünsal amirim benim yüzümden Hale yengeden ayrılacak. Herkesin hayatını mahvettim ben. İnsanların benden kurtulması lazım.
Seninle ne ilgisi var? Yani ben bildim bileli onlar hep kavga ederler. Hem sen kendine niye bu kadar yükleniyorsun?
Ben sizi de çok üzdüm Selin Hanım. Ama inanın benim hiçbir kötü niyetim yoktu. Neyse siz de sevinin artık. Benden kurtuluyorsunuz. Ben bir daha sizin karşınıza çıkmayacağım. Ben gidiyorum Selin Hanım. Hakkınızı helal edin.
Nereye gidiyorsun?
Çok uzaklara. İnsanların bana ezik demeyeceği bir yerlere gidiyorum Selin Hanım. Allah'a emanet olun. Allah sizi sahibinize bağışlasın. Hoşça kalın.